Bu süreç. Cevap orada saklı. Cevap orada saklı.
Şimdi <clears throat> sorunuza cevap.
Kuraklık, kıtlık, su bu sene.
Bu sene hepsi olacak. Evet, evet.
Şimdi
Bu sene.
Evet, evet. Bu da döngüsel. Şimdi ben lafına girmek istemiyorum.
ya estağfurullah,
Sen anla.
Hamza
Ben sadece
buyurun.
Bey anlatsın bir, biraz söz
Buyurun.
ben bir kuraklık bekliyorum.
hakkı vermedik bir süredir.
Açlık bekliyorum. Bu <laughs> ayaklanmalara sebep olacak fakir ülkelerde 2008 krizinden önce <clears throat> yaşamıştık hatırlarsanız. Pirinç fiyatları falan filan hepsini detaylı anlatırım.
Birazdan detaylandıralım. Lafınızı balla kesmiş olalım.
Şimdi <clears throat> büyük bir deprem olacağı zaman böyle önden küçük öncü depremleri gelir ya, ufak sarsıntılar
Tamam.
Bu da o mu?
gelir. Şimdi baktığımız zaman bu yaşamak üzere olduğumuz, hatta içine de girdik de aslında bu depremin en şiddetli darbesini alacağımız ana kadar. Ondan öncesine baktığımızda bunun küçük örneklerini gördük. <clears throat> Mesela Zimbabwe'deki büyük hiperenflasyon, ama daha yakın ve gözümüzün önünde olan bir örnekte Venezuela'daki hiperenflasyon ve orada bunun yarattığı sosyolojik ve siyasi travmaydı. Baktığınız zaman mesela bu örneği çok vermiştim. İnsanlar %1 milyon enflasyondan bahsediyoruz. Bakın %1 milyon. Şimdi gidiyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz veyahut da bir ticaret yaptınız. O cebinize koyduğunuz parayı alıp eve dönene kadar cebinizde eriyor. Yani eve gidene kadar. Öyle bir muazzam enflasyon olduğu için insanlar paraya karşı güvenlerini kaybettiler ve az önce Linet'in bahsettiği takas ekonomisi orada devreye girdi. Pazar yerlerinde para yerine eşyaları takas.
Bir eşya mı vereceğiz?
Birisi mesela işte meyve suyu veriyordu. O bir diğeri başka bir şey götürüyordu. Bunlar böyle birbirine takas ediyorlardı. Yani <laughs> tuvalet kağıdı bunların içerisinden bir tanesiydi.
Niye suyu kullanıyor anlayamadım.
<laughs> Şimdi yani çeşitli burada takas ekonomisine gidiyor. Şimdi para ne işe yarıyor? Bir değişim aracı değil mi? Mal ve hizmetlere erişmek için bir ara birim olarak kullanıyoruz. Bu bir icat yani. Lidyalılar döneminde getirilmiş güzel bir icat. Tabii bugün yozlaştırılmış, içi boşaltılmış ve bir balon haline, patlamak üzere olan bir balon haline gelmiş.
Sonu da gelen.
İşte o iğneyi de görüyoruz şu anda. Bir salgın olarak görüyoruz. Bu da bunun iğnesi, katalizör işte patlaması için. Evet. Öyle söylemiş olalım. İşte bu geçiş sürecinde insanların gıdaya da erişiminde çok ciddi problemler yaşanabileceğini, büyük ihtimalle bunun olacağını düşünüyorum.
Kaan Hocam bu sene diyor ya. Yani
Açıklayabilir miyim sebebini?
Evet.
ya tabii ki lütfen.
Ben de aynı fikirdeyim.
Hani siz başta dediniz ya korkuyu salıyorlar.
Tabii.
Hani korkmayın demeye getirdi ama korkuyoruz.
Korkmayın. Hayır yok, korkmayın.
Korkuyoruz.
Ya korksanız ne fark edecek? Bakın, insan olmayı unutmayın bu çağda. Ben birçok şey gördüm hayatımda. 50 yaşıma geldim. Kriz bölgelerini gördüm. Açlık, savaş bölgeleri gördüm. Nasıl olduğunu takas devire geçtiğimi gördüm. Yani bir kutu yumurta almak için Altın ama gramına bakmıyorlar. Bir avuç takı verdiklerini gördüm savaş bölgelerinde çocuklara aç kalmasın diye, tamam mı? Ben bunun olacağını, bu felaket olacağını anlatmıyorum. Bakın korku değil. Ama döngüseldir bu. 2008 yılında bir de birçok başka nedeni var. Şimdi hepsini kısa zamanda böyle sıkıştırmaya çalışayım, tamam mı? 2008 yılındaki finans krizinden önce dünyada aslında bir emtia krizi oldu. Hangi emtialarda? Gıda, hububatta oldu. Pirinç, buğday, mısır en önemli 3 gıda maddesi, temel maddedir. Hepsinin fiyatları uçtu. Geri gitsin baksın insanlar krizden önce neler oldu 2008'de diye. Ne oldu akabinde? Tabii günde 1-1,5 dolar kazanıp ailelerini geçindiren milyarlarca insan var bu dünyada, unutmayalım. Biz şimdi kendimize bakıp da herkes böyle yaşıyor demeyelim. Bir gerçekçi olalım. Bu insanlar sokaklara döküldü çünkü aç kalıyorlardı. Fiyatlar birden uçunca neden oldu derseniz şimdi o döngü daha şiddetli şekilde geliyor ve üstüne bir şey unutmayın. Demin diyoruz ya, burada bir organize bir akıl var diyoruz. Organize akıl nasıl çalışır? Önceden size her şeyi gösterir. Edebiyatta gösterir, sinematik şekilde gösterir ve belirli paravan aktörlerle gösterir. Şimdi Greta Thunberg çıktı dünyada geçen sene.
Evet. Hatta çok özür dilerim, bir karantinaya falan alındığı söyleniyor.
İklim, Ya tamam.
İşte göya virüs kapmış falan. Yani bize inandırıcı gelmeyen bir görüntü.
Allah şifa versin.
Yani şüpheli hocam, koronavirüsü taşıdığı bile şüpheli.
Allah şifa versin. Ya bakın şimdi hepimiz şüpheli olabiliriz.
Tamam.
Kimlerin ne, isimler ne var, oraya girmeyelim. Allah şifa versin.
Tamam.
Yani herkes olabilir.
Greta neyin sembolü?
Şimdi bakın Greta iklim
Fotoğrafı varsa ekrana yansıtalım.
korkusunun gençliğe aşılaması. Ha şimdi bu konu o kadar yani virüsün konuşması gibidir. Yıllar önce dedim, bu da döngüseldir. İklim meselesi de döngüseldir dünyada. Bu doğal bir şeydir. Ama insanlar yarattı demek başka bir konu. İnsanların tabii ki bir etkisi olmuştur ama tarihe bakmanız lazım. Tarih milyar yıllarda, milyon yıllarda hesaplanır. Böyle 5 yılda, 10 yılda, 100 yıllık bir sanayi devrine biz bunu yarattık tamamen diyemezsiniz. Burada da bilim adamları gene bilimsel enkizisyona girildi yıllardır. Karşıt olanlara saldırıldı. Ben yok demiyorum. Ama döngüsel olduğunu söylüyorum. İnsanın da belki bu döngüyü biraz hızlandır. Belki diyorum, onu da olabilir. Ama bu iklim kartı oynanacak. Şimdi bakın. Herkese ne gösteriliyor? Her gün. Ben bütün yabancı medyaya da bakıyorum. Her gün aynı şeyler. Çin'de koronadan karantina olunca çevre kirlilikleri nasıl azaldı?
Ha evet.
Emisyonlar nasıl azaldı? Herkese gösteriliyor.
Bakın Venedik'te sular nasıl temizlendi.
Bravo. Tabii. Ha bir gerçekliği var mı? Var. Çünkü doğada mesela insanlar çekilince doğada bugüne kadar görmediğiniz hayvanlar birden çıkmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü görüyor insan yok. İnsan en büyük tehlikedir onlar için. Çıkıyor. Doğru bunların hepsi.
Ama bunlar neden yapılıyor? Neden anlatılıyor? Gözümüze sokuluyor şu anda.
Ve küresel iklim değişikliği gerekçe gösterilerek çok daha yakın geçmişte Papa Francis ortaya çıkıyor.
Çünkü
Bak bu da sembol bir isim.
evet, sembolik o.
Diyor ki bu küresel bir dünyayı ilgilendiren bir mesele. Bu konuyla ilgili küresel bir karar alma mekanizması kuralım. Yani bak küresel bir hükümetin ilk adımları geliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra Papa gibi sembol bir isimden sonra bir kız çocuğu ya bir masum figür çıkıp bunu gündeme getiriyor. Bu sefer bugünkü salgın meselesini konuşurken İngiltere'nin eski başbakanlarından Gordon Brown çıkıyor.
Gençlik.
Bu küresel bir mesele diyor. Bunu ancak küresel bir hükümet çözer diyor. Şimdi bütün hepsi küresel bir hükümet kavramına ve küresel hakimiyete doğru gidiyor. Ve az önce bu bahsettiğim IMF üzerinden gerçekleştirilecek planlanan bunun protokolleri bile yazılmış. Hatta ismi de var yani ICE-9 protokol. Bunlar gerçekleştiği zaman aslında bu bir dünya hükümeti olacak. Niye? Çünkü parayı siz, dünyanın parasını siz basıyorsanız zaten hükümet sizsinizdir. Kontrol sizde demektir.
Yani bugünlerde küresel bir hükümet kurulsun seslerinin yükselmesi yine tesadüf değil.
Değil, değil.
Ne iş hocam?
2030 yılında ajanda 2030 yılı.
Ekonomik tekelin sağlanması için bir argüman mı? Nedir?
Ekonomik tekel derken
Yani işte gitmekte olduğumuz sistem.
teknokratik bir sistem.
Tamam.
Şimdi bakın hep bilim adamları ön plana gelmeye başlıyor. Bilim çağındayız. Bilim adamları. Şimdi bilim adamı demek tamamen rasyonel düşüncesini pozitivist, yani pozitif bir bilim yaklaşımı var. Bakmadığı şeyi de görmez. O sadece baktığı şeyi inceler. Orada çok önemlidir. Deneyler yapılır. Deneyler üzerine istatistiksel metotların ölçümlerinden size denilir ki bu realite. Tamam mı? Siz de bu realiteyi kabul etmek zorundasınız. Kabul etmezseniz, bunu inkar ederseniz enkizisyona uğrarsınız. Şimdi bu neden önemli biliyor musunuz? Ajanda 2030'da dinleri de kaldırmak var. 2030 yılına kadar. Şimdi insanlar dini yani ruhani dünyasında belirli bir inançlarını sorgulama dışında onu ifade etmekten korkmaya başlayacak. Budur bilimsel bir engizisyon. Ha bunu derken haşa ben bilime karşı değilim. Dikkatli olalım. Ben sade hangi sisteme doğru gittiğimizi anlatıyorum. Ve bu gene diyalektik. Unutmayın. Bilim, inanç. Hep diyalektik. Bütün sistem diyalektik tez antitez, tez antitez üzerinden aslında bir üst sistemi var. Diyalektik miras sistemidir. Şimdi oraya girmeyelim. Çok entelektüel olur. Ama bu sistem öyle güzel bir yapının içinde işliyor ki birey olarak çok iyi anlıyorum. Ben ne yapabilirim korku? Hayır, ben ne yapabilirim korku değil. Sen artık bir korkundan kurtulup da ben varım demeye başlasana insanoğlu. Sen ne yaptın? Ne yaptın insanoğlu? İmeceyi unuttun. İnsan olmayı unuttun. Borçlanıp da büyük arabalar alıp gösterişe kapıldın. Yarım kilo et fiyatına plastik bardakta bir simge bastırılmış çay kahve içmeye başladın. Sen kendini hiç sorgulamadın. Sen ne yaptın? 3 aylık asgari ücrete marka ayakkabılar alıp dolaştın.
Ya ama dinim de var dedin. Bakın şimdi ruh dünyası farklıdır. Siz kendinizi hiç tanımadığınız insan olarak tanımaya başlamanız lazım. Ben bunu derken bilimi de kabul ederek söylüyorum. Çünkü sembiyotik olacak bunlar. Tek başarısı o olur. Sonra bu savaş devam eder ve bu savaş çok uzun eder, devam eder. Çok hızlı da değişir çünkü genç bir nesil var. O genç nesil neden Greta genç? Gençlerin beyinlerinden oynandı mı? Oynandı. Biz bunları kullanıyoruz da biz nasıl kullanıyoruz? Biraz bilgi paylaş. Onlar nasıl kullanıyor?
Onlar başka kullanıyor tabii canım.
Aa, ben çocuklarıma bakıyorum hayranlıkla nasıl kullan? Onlar bundan yaşıyor. Bunlar da kalkacak.
Peki onlar mesela siz kağıt para dönemi bitiyor dediğinizde ne diyorlar?
Çok güzel diyorlar. Neden?
Çok enteresan.
Çünkü onlar çok iyi analiz edebiliyorlar. Diyorlar ya sizinki nasıl mantık? Siz basıyorsunuz parayı. Benim çocuklar belki benden de zehirlenmişler yıllar içinde. Çok iyi biliyorlar. Her basılan para biriminin karşısında aynı miktarda para biriminin karşılığında borç var. 1 dolar basıldı mı 1 dolar borç var bu dünyada, değil mi? Biz de borçlanıp ev alıp 30 sene hayatımızı buna veriyoruz. Ondan sonra araba alıp 10 sene ödüyoruz. Aslında mülkiyet yasasına göre hiçbir zaman o ev sizin değildir borç kapanasıya kadar. Araba da sizin değildir. Aa, gençler ne diyor biliyor musunuz? O zaman bana bu lazım değil diyor. Ben borçlanıp da bu maddeyi satın almam gerekmiyor. Sadece kullanma hakkına geçici de olsa sahip olayım diyor. Ve dünya paylaşım ekonomisi diye bir şey var kaç senedir. En büyük markalar dünyada hiçbir şeye sahip. Mesela biliyorsunuz en büyük taksi şirketinin bir tane aracı yok. En büyük emlak şirketinin bir tane emlağı yok bu dünyada vesaire. Bakarsanız bize sinyaller verildi nereye gideceğimizin. Gençlik bunu benimseyecek ve bu iyi ve kötüyle yaklaşmayalım. Ama insan olmayı unutmaması lazım.
O zaman Hamza Bey, özellikle koronavirüsün daha yaş almış insanları hedef alması da bir tesadüf değil. Sisteme uyum sağlayabilecekler, sağlayamayacaklar olarak mı düşünüyor bunu tasarlayan akıl? Adına her ne diyorsanız, ulusüstü bir akıl ya da üst akıl ne denirse bilemedim şimdi.
Ya onunla ilgili şu kadarını ben söyleyeyim. Yani işin tıbbi boyutuna ne kadar. Şimdi bu virüsün bir patentinin daha önce alındığı biliniyor ama bu bir kasten salındı diye bir şey söylemiyorum.
Yani.
Sadece patentinin alındığı, artık yanlışlıkla mı oldu, bilerek mi çıktı, işin o kısmı ayrı bir konu. Ama şu bir gerçektir ki genç insanların ve yaşlı insanların, yani bu oran aradaki fark açıldıkça şeyi de değişir, etkisi de değişir. Olaylara bakış açısı ve aldıkları tavırlar farklıdır. Diyelim ki bir yanlış var, o şeyin yanlış olduğunu insanlara anlatıyorsunuz. Bu doğru da olabilir, fark etmez. Diyorsunuz ki bu böyle değil, bu başka şekildedir. Yaşlı olan insan mesela 50 yaşına gelmiş, 60 yaşına gelmiş, hemen şöyle bir reaksiyon geliştiriyor bilinçaltında. Ben yıllarca buna inandım, yıllarımı buna inanarak geçirdim. Ve bilinçaltı ona diyor ki eğer sen bunun gerçekliğini kabul edersen sen yıllarını bir yanlışa inanarak geçirdiğin için boşa geçmiş olacak.
Bu yüzden ilk başta bir reaksiyon gösteriyor. Ama gençler öyle değil. Bir yanlışın peşinden, doğru da olabilir. O kısmını tartışmıyorum ama ona değiştireceksiniz ya fikrini. Bir yanlışın peşinde heba ettiği yılları olmadığı için daha kolay değiştirebilir ve sisteme daha kolay adapte olabilir. Yani yaş grupları değiştikçe olaylara karşı verdiği tepkiler de insanların değişiyor. O yüzden baktığımız zaman karşımıza koyulan yeni sisteme bir adaptasyon uygulanıyor. Bu işte az önce burada gündeme gelen